Ben kahvaltımızı hazırladım. Bu arada herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Saat de 11 mi? Bugün biraz geç kaldık kahvaltı için. İnci uyuyordu, uyandı. O ara hemen onun kahvaltısını hazırladım. Çayımız demlendi. Böyle bu şekilde hazır. Şimdi bizle beraber İnci'nin de kahvaltısını yedireceğim. Ona bir yumurta, biraz peynir, muz ve şeftali koydum. Bugün meyveli hazırladım. Risk atmayayım dedim çünkü ne zamandır güzel kahvaltı yapmıyor. Belki bunları böyle güzel bir şekilde yer.
Kucağa gelmek yok, mama yiyeceğiz şimdi.
Evet. <laughs> Zeki'yi görünce hemen kollarını açıp kaldırıyor. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Çaylarımızı koysana aşkım.
Çaylarımızı koyalım. Heh, anam, anam.
Bugün böyle neler yapacağımızı bilmiyorum açıkçası. Böyle planladığımız her şeyi size göstermeye çalışacağım.
Bugün Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçını seyredeceğiz.
Diyor Zeki. Kaçta?
7'de.
7'de. Neyse 7'ye kadar yapacak bir şeyler buluruz belki. O zaman kendinize iyi bakın. Biz hemen geliyoruz birazdan. Ben şimdi kahvelerimizi yapıyorum. Saat 1.30-2'ye doğru geliyor. İnci de uyudu. Bu arada size zeytini ben sabahki aldığım zeytini BİM'den aldım. O az tuzlu pembe o konserve işte teneke kutuyu alıyorum. Güzelce yıkıyorum, böyle suyunu süzdürüyorum. Daha sonra böyle bir kaba alıyorum. Üzerine zeytinyağı gezdirip böyle birkaç gün böyle havalandırıyorum. Ve zeytin böyle kuruyor. Çok lezzetli oluyor. Ben bunu kayınvalidemden yapmayı öğrendim. O böyle yapıyordu. Ve bu o zeytin hani öyle yapmasanız bile çok güzel gerçekten ama öyle yapınca daha lezzetli oluyor yani. Şimdi üzerine şöyle azıcık zeytinyağı gezdireceğim. İsterseniz çiçek yağı da olur. Ama ben zeytinyağı koyuyorum.
Şöyle biraz gezdireceğim. Sonra bunu gide gele böyle karıştıracağım. Bu kadarcık yeterli. Karıştıracağım, karıştıracağım. Sonra o böyle zaten biraz buruş buruş olmaya başlıyorlar. Sonra kabına koyup her gün yemeğe hazır oluyor. Çok lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim. Böyle yapabilirsiniz. Biz şimdi yine arabaya bindik. Şeye gidiyoruz. O Tesco diye bir market var ya. Büyük. Oraya gidiyoruz. Zeki'nin birkaç eksiği varmış dükkana kullanacağı. Hem onlardan alacağız hem de böyle ben bakacağım işte birkaç bir şeylerden. Az önce de şoka gittik geldik, işte tavukçuya gittik. Tavuk aldık. Şoktan da Zeki kahve falan aldı dükkanda içmek için Nescafe'lerden. Böyle zaten onlara gidince size göstereyim. Bir de çok istediğim, ince mayalamak istediğim sütten buldum. Bu Jersey. Ben Ada organiği bulmaya çalışıyordum. Ama Talus çiftliğinin sütünü buldum. O da güzel. İkisi zaten aynı. Zaten eve gidince size onları göstereyim. İşte onları bıraktık. Hemen dolaba yerleştirdim. Hemen çıktık. Üstümüzü giyindik. İnci'nin de bugün bayağı böyle uyku düzeni falan hepsi kaçtı. Değil mi? Anniş? Bütün uyku düzenimiz bozuldu. Normalde böyle bu saatlerde gene gerçi uyanık oluyordu ama saat şu an 4'ü geçiyordur belki de. Nasıl bakacağım bakamıyorum. 4'ü belki geçiyordur ya da 4'e geliyordur. Normalde aslında uyku saati şu an ama bir deneyeceğim şimdi arabada uyutmayı. Bakalım. Umarım uyku düzeni bozulmaz çünkü pazartesi günü onun zorluğunu yaşıyorum. Bilmiyorum size de öyle oluyor mu, böyle pazar günleri böyle bir yere giderken o uyku düzeni hep kaçıyor. <laughs> Böyle. Biz şimdi gidelim. Birkaç bir şeylere bakalım. Ben zaten ev için çok bir şey almayacağım da yine gene bir bakarız şöyle neler var neler yok. İndirimde olan bir şeyler varsa alırız. Böyle o zaman Tesco'da görüşürüz. Biz marketten eve geldik. Bayağı hızlı bir alışveriş oldu. Çok kalabalık, yani çok fazla kalabalık değildi ama yine de kalabalık yani. Normalde orası çok böyle sakin oluyor. Hemen şöyle size aldıklarımızı buraya sıraladım. Hemen buzdolabı gideceklerini şöyle şundan üçü yıkayacağım, hemen kaldıracağım. Şöyle soda aldık. Şunu şoktan almıştım bir önce gittiğimizde. Soda aldık. Bir de şöyle şeftali soda aldık. Barilla'nın makarnalarından aldım. Şu makarna çok güzel oluyor. Yani çok minicik ama tabii biraz daha büyüyor şişince. Çok tatlı oluyor. Tadı da güzel. Bir de şöyle penne aldım. Soğan halkası aldım. Spagetti gene Filiz makarnanın pennesinden aldım. Şampuan, peçete. Bir de ben İnce'ye geçen kayısı almıştım. Sonra aldıktan sonra nasıl yapacağımı okuduğumda gün kurusunun daha iyi olacağını bir de yorumlarda birkaç arkadaş daha yazmış. O yüzden İnce'ye gün kurusu aldım. Bunu yapacağım. Artık o kayısıları kendim yerim sabahları.
Böyle bir de sirke aldım. Sirke lazım oluyor, üzüm sirkesi. Böyle bu şekilde şöyle bir tane bir şey aldık, çerez gibi. Bir de susamlı kekik de aldık. Ben daha önceden baharatlı olandan alıyordum. Bunu ilk defa aldım. Böyle çok da yapıyorum bundan. İyi oluyor. Hazır tavuk baharatı kolay bir yemek oluyor. Bir de şöyle Kemalpaşa tatlısı aldık. Bu böyle şerbetli oluyor zaten biliyorsunuz. Bir de üzerine tahin döküp yiyince böyle enfes oluyor. Yani aklınızda bulunsun. Tahin, kaymak falan müthiş yakışıyor bu tatlıya. Böyle şurada da içecek aldık. Alışverişimiz bunlar bu kadar. 250 miydi dedi ya Zeki? 200 mü? 200-300 civarı bir şey tutmuş. Şu an şey nerede bilmiyorum da fiş. Fiş nerede bilmiyorum. Böyle İnci de burada. Saç baş dağıldı. Bütün uykuları bölündü. Normalde şu an saat 5'i kaç 20 geçiyor işte. Uyuması lazım aslında şu an uyku saati ama bir de şurada klora kaldım. Oba, şu da çöp. Şu. Böyle. Kahve bardaklarımız hala duruyor burada, toplanacak ama birazdan toplayacağım. Burada tavuk koydum, bir but koydum, biraz da göğüs. Şurada pilavımı da suya koydum. İnci uyutacağım şimdi, emzireceğim, o acıktı çünkü bayağı. Sonra yemeklerimizi yapacağız. Yemeklerimizi yiyeceğiz. Bugün evden yiyeceğiz alışveriş. Ne kadar tutmuştu alışveriş?
235 mi öyle bir şey?
Ha, 200, işte aynen 235 falan tutmuş. Böyle ben şimdi hemen bunları halledeyim. İnci uyutayım. Önce İnci uyutayım ki. Seni yerim. Saçların ne alem oldu kızım böyle ya? Bozulmuş saçların. Ben şimdi hemen burada bilmiyorum kapanış yapar mıyım bilmiyorum da İnci'yi uyutayım, sonra bu işlerime bakayım. Zaten tavuk olana kadar da İnci uyumuş olur. Sonra da buraları toparlayacağım şöyle. İnci'nin çantası, poşetler. Böyle. Sonra da dağınıklığımı toplayacağım yani, başka bir şey değil. Bizim böyle soframız hazır. Tavuklu pilav yaptım.
Aşkım.
Tavuk suyuna çorba yaptım ama tavuğun bu kalçalı but kullandım. Çok yağlı gözüküyor ama bilmiyorum, tadına bakmadım.
Kızım.
Şöyle salata yaptım. Zeki şöyle bir domates istedi.
Prensesim.
Onu bu şekilde yaptım. Evin son hali de şu. Zeki burada maç izliyor. İnci burada.
Çarşı pazar karışık birazcık.
Her yer karışık yani şöyle. Pazar gününün hali bu yani. Böyle. Biz yemeğimizi yiyelim. Bir de şu yemekler soğusun birazcık. Size çorbayı göster, aman sütü göstereyim. Bu Jersey çiğ süt. Bunu ben normal kaynatarak yaptım. 3 litresi 20 küsür falandı. Böyle şu şekilde. Şimdi kaymağını bozmuyorum. Ben bu kaymaklarını alıyorum. Kek poğaça yaparken böyle onları ekliyorum. Çünkü biz kaymaklı yoğurt, yani Zeki yiyordu, ben çok yemiyorum kaymaklı yoğurt. Onun için kullanıyorum. Böyle iyi, aklınızda bulunsun. Süt de bu. Ben Adı Organik markasını istiyordum. Migros'larda falan vardır diye. Ama yoktu. O yüzden ben de bu sütü almış oldum. Ben videoyu kapatmadığım aklıma geldi. Benim videoyu kapatmadığım aklıma geldi.
Saat hemen size gösteriyorum. 11'e 10 var. Şöyle bir cips tabağı yaptım. Burada yoğurtlarımı mayaladım. İncilinkleri de burada. İncilerinkini birazdan kaç gibi mayaladım? Açıkçası hatırlamıyorum saati ama 12 gibi, yani yatmadan önce İnci'nin yoğurtlarını dolaba kaldıracağım. Mutfağımı da böyle tertemiz yaptım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Ocağımı da sildim. Buzdolabında İnci uyuduktan sonra şöyle hemen kısaca göstereyim. Böyle tertemiz temizledim. Hemen şuradan bir soda alacağım. Ben meyveli içeceğim. Zeki'ye sade koyacağım. Dolabımı da temizlemiş oldum. Bir şuradaki sebze bölümü var. Oradan birkaç poşet çıkacak ama artık onu yapamadım. Hem İnci uyandı hem de çok yorulmuştum. Böyle artık bugünlük böyle olsun. Onları da yarın hallederim yemek yaparken. Gerçi yarın, bugün çok yorulduğum için Zeki dedi yarın tost falan yeriz ama size videoyu çekmeye çalışacağım. Şu an üstüm hiç müsait, yani saçım da hiç müsait değil. İnci ile biraz yorulduk bugün çünkü uyumadı. Onu da İnci'yi de 9.30 gibi falan uyutmaya başladım. Yanından 10.30 gibi ayrıldım. O artık uyudu. Ben de bir çamaşır attım makineye ama sabah çalıştıracağım. Öyle ben şimdi birazcık keyif yapayım İnci yatana kadar yani. O zaman videomuz bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.